Außerdem dann noch zwei Kernige und zweimal Sesam. Nummer sieben achtunddreißig.
Uy senin güzelliğine. Ana. Turşu kuruyorum. Turşu. Karışıkturşu. Ah burada bir de kelek olsa. İşte keleği bulamadım. Ee, geçen de Tuğba'nın vlogunda da gördüm. Ee, şeye gitmişlerdi, kayınvalidesiyle pazara gitmişlerdi. Şöyle şöyle kelekler o kadar güzel, o kadar taze oluyor ki bizim buraya da kelek bulunca da çok büyük büyük oluyor. Bir de kart oluyor. Ee, neyse bu sene de keleksiz yapalım. En azından iki üç tane olsaydı çok güzel olacaktı. Geçen de de Emine kurdu. O da kelek kurmuştu. Hatta aslında Emine azak almış. Şöyle yeşil domates almış kendisi. Kilosu üç doksan dokuza. Bu gerçekten çok ayıp. Ee, domates zaten olgun domatesi bir doksan dokuzdan doksan dokuz sent arası satıyorlar. Ama böyle azağa gelince de üç doksan dokuz oluyor. Gerçekten e, dükkancılar, halcılar bunları bize yapmayın. Çiftçiye şuncacık bir para veriyorsunuz ama dükkana gelince yüzde yüz zam oluyor üstünde. Neyse, bir de haktan falan bahsederler. Yapacak bir şey yok.
Çarkaladım turşu kabımı. Cama kuruyorum. Şimdi burada neyim var? Beyaz lahanam var. Şöyle kestim hepsini. Güzel güzel. Mor lahanam var. Gelişi güzel hepsini atacağım. Biz, ben zaten beş on çeşit kurmuyorum arkadaşlar. Bizde kuruluyor, yeniliyor. Bir daha kuruyorum. Ben senenin on iki ayını e, turşu kurarım. <laughs> Şöyle karnabaharım var. Şöyle havucum var. Şöyle turpum var. Aralarına şöyle limon da atacağım. Tabii ki sarımsaksız turşu olur mu? Asla. Tabii de biberlerim de var. Şöyle. Herkes biliyor zaten turşu nasıl kurulduğunu. Sıkıştıra sıkıştıra kuralım. Turşuyu arkadaşlar gelişi güzel kabıma böyle koydum. Bir yemek kaşığı limon tuzu, üç yemek kaşığı da tuz ilave edeceğim. Şöyle. Arasına da zaten acı turşusunu koydum. Biberler de biraz acı. Bunu da üzerine ilave edeyim. Bir kaşık da suyundan. Ketelimde de suyumu kaynattım. Ben en iyisi bu işlemi burada değil de çeşmenin içinde yapayım. Kızlar şimdi azak turşusu. Bunlar daha benim bahçemin domatesleri. E, iki kavanoz turşu kurdum ama ondan sonra size de çekmiştim nasıl kurduğumu. Ama video iyi değildi. O sebepten tekrardan çekeceğim aynı videoyu. Şimdi şöyle bir litrelik kavanozum var. Aldığı kadar. Diğer kavanozlarım iki litrelik. Şimdi şurada da üç büyük sarımsağım var. Yıkadım tabii ki. Şöyle dörde bölüyorum. İsterseniz de şöyle dilimleyin.
Ay, bıçağın ucunda bir şey vardı. Renk olsun diye iki tane de kırmızı domates koyacağım içine. Şöyle de acısını ekleyeyim. Sarımsağını da ekleyelim. Yemek kaşığının ucuyla limon tuzu. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu da tuz ilave edeceğim. Zaten ertesi gün genelde açıyorum ve tuzla, tuzuna bakıyorum, iyi mi, az mı, fazla mı? Ona göre bazen fazla gelirse üstündeki suyunu da döktüğüm oluyor. Bunun da üzerine kaynar suyunu ilave edeceğim güzel arkadaşlarım. Bir hafta sonra falan yemeye başlayabilirsiniz. Kaynar suyumuzu da üzerine ilave ediyoruz. Şöyle ters çevirip bakın ne güzel renk aldı bile. <laughs> Şöyle ters çevirip akşama kadar şöyle şurada bırakacağım. Lahanalardan da göremiyorsunuz şimdi. <laughs> Bunlardan da dolma saracağım. Ayırdım. Görüyorsunuz. Böyle bırakacağım. Bazen sızıyor ağzından. Sarmamı da sardım. Buzdolabına koyacağım bunu şimdi. Yarın pişiririm. Bugün çünkü köfte patates süreceğim fırına. Bugün zannediyorsam da beni ilk kez gördünüz böyle. Ee, sabah bayağı bir dolaştım. Kayıtsamı böyle göl etrafını gezdik hep birlikte. Kitap okudum orada. Kenarda oturdum. Bir saat. Üşümeseydim arkadaşlar daha da fazla okuma niyetindeydim ama üşüdüm. Ondan sonra bayağı bir gölün etrafını gezdim. Toplam zannedersem böyle beş kilometre falan yürümüş oldum. Ondan sonra arabama atladım. Evime geldim. İşte turşu kurduk hep birlikte. Hepimiz de biliyoruz turşunun nasıl kurulduğunu ama bir de benim nasıl kurduğumu görün istedim.
Sarmamı da sardım, en azından yarın için bir yemek planı yükü ortalıktan kalkmış oldu. Umarım severekten ve beğenerekten izlediğiniz bir videomuz olmuştur. Abone olmadan çıkmazsanız, bir de like atarsanız, aşağılara da güzel güzel yorumlar yazarsanız, tabii ki de hoşlanmadığınız bir şeyler varsa aşağıya yine de ekleyin. Ama tabii ki bir münasip dilden <sighs> rica ediyorum. Sevgiyle, saygıyla, aşkla ve huzurla kalın. Tabii ki de bol bol şanslı kalın. Hepiniz de seviliyorsunuz güzel insanlar. Hoşça kalın.